Herkese selamlar dostlar. Coin Mühendisi'ne hoş geldiniz. Geçtiğimiz boğa sezonundan da hatırlayacağınız üzere sizlerle beraber CoinList borsasında düzenlenen token ön satışlarına katılıyorduk ve gerçekten güzel projeleri buradan alma imkanına sahip oluyorduk. Bu projelerden de ciddi kazançlar elde ediyorduk ve CoinList'te yeni bir ön satış geldi dostlar. iki bin yirmi dördün ilk ön satışı olacak. Proje Subsquid S Q D token burada ön satışı çıkmış durumda. Sizlerle beraber Subsquid ne yapıyor, ne işe yarıyor, kazanç beklentimiz nasıl, ön satışa nasıl katılabilirsiniz gibi soruları bu videoda A'dan Z'ye konuşacağız. Lafı daha fazla uzatmadan videoyu beğenip abone olduysanız artık anlatıma geçelim. Evet dostlar, öncelikle Subsquid nedir, ne işe yarıyor, neden önemli bunu konuşalım. Ardından fiyat beklentimiz nedir, bunları sizlere tek tek anlatacağız. CoinList ön satış ekranına geldiğinizde bu sayfayla karşılaşacaksınız. Nasıl ön satışa katılabilirim, nasıl ödeme yapabilirim, CoinList'e parayı nasıl gönderebilirim, bunları merak ediyorsanız para mühendisi üzerinden tüm detayları anlattığımız bir videoyu paylaştık. Açıklamalar kısmından ve sabitlenmiş yorumdan bu videoya kolayca ulaşıp bu detayları öğrenebilirsiniz, ön satışa katılabilirsiniz. Bu videoda sizlerle biraz daha projeyi inceleyeceğiz, projeyi araştıracağız ve beklentilerimizi, fiyat hedeflerimizi konuşacağız diyebilirim. Subsquid ne işe yarar sorusuyla başlayalım. Bildiğiniz gibi dostlar, günümüz blok zincir teknolojisinde Avalanche olsun, Ethereum olsun, Solana olsun, Aptos olsun bir ton blok zincir var ve bu blok zincirleri üzerinde çalışan yine onlarca belki yüzlerce merkeziyetsiz platform var. Bu platformlar üzerinde takas yapabiliyoruz, alışveriş yapabiliyoruz, N F T marketleri kullanabiliyoruz, borç alıp borç verebiliyoruz ve tüm bunlar yaşanırken aslında bu blok zincirleri, bu veri tabanları birbirleri arasında iletişim kuruyor olmalı ki ortak bir fiyat, ortak bir düzen kurulabilsin. Eğer bu gerçekleştiremezse, her kafadan ayrı ses çıkarsa aslında çok verimli bir blok zincir ekosistemi, merkeziyetsiz finans ekosistemi oluşamaz. İşte burada devreye de aslında merkeziyetsiz veri sağlayıcıları giriyor. Çünkü merkeziyetsiz bir dünyada biz veri sağlayıcısı olarak merkezi birine güvendiğimizde aslında istediğimiz, erişmeye çalıştığımız hedefe ulaşamıyoruz. Burada da nasıl projeler geliyor? Chainlink gibi son zamanlarda yaptığı hem airdrop'la hem de Solana üzerinde edindiği T V L'lerle beraber, kontrol ettiği datalarla beraber ses getiren Pyth'a görebiliyoruz. Aynı zamanda Subsquid ne yapıyordu? Bir veri endeksleme platformu. Geçmiş ve anlık verileri endeksleyip isteyen projelere merkeziyetsiz bir şekilde dağıtabilen bir platform olan Subsquid'in yaptığı işi de grafta görebiliyoruz. G R T token'ı hatırlayacaksınız birçoğunuz. En büyük rakibi olarak da zaten birazdan videonun ilerleyen kısımlarında G R T'yi göstereceğiz. Subsquid aslında bunu yapıyor. Zero Knowledge kanıtlarıyla beraber oldukça güvenli bir şekilde bu verileri endeksliyor ve merkeziyetsiz uygulamasında kullanması gereken geliştiricilere, analistlere ve bu tarz veri ihtiyacı bulunan kişilere bunları dağıtıyor. Bizim merkezi dünyada kullandığımız R P C'lere, A P I'lere aslında bağımlılığımızı azaltıp merkeziyetsiz bir veri kaynağı oluşturuyor.
Web üçün Google oluyor diyebiliriz. Yani bir uygulama ya da bir analist merkeziyetsiz dünyada bu blok zincirler üzerinde herhangi bir bilgiye, herhangi bir veriye ulaşmak istediği anda buraya bir istek gönderiyor ve buradan ihtiyacı olan veri anlık olarak geliyor ve oldukça hızlı bir şekilde geliyor. Bunu iddia ediyorlar. Mainnet'e geçtiklerinde bunu yapabildiklerini iddia ediyorlar. Zaten sizlerle beraber tek tek hem roadmap'lerini yani yol haritalarını göreceğiz. Hem hedeflerini hem de yapabildiklerini, şu ana kadar yapmış olduklarını tek tek inceleyeceğiz. Burada zaten daha net projeyi izah etmişler ancak ben çok fazla teknik detaya girmeyeceğim sizleri daha fazla sıkmamak adına. Eğer siz daha fazla teknik detay istiyorsanız zaten linkleri aşağı bırakacağım. Buradan kesinlikle kontrol etmeyi de unutmayın. Satış yapısını çok özet şekilde konuşalım. Çünkü size söylediğim biraz önce videoda zaten bunlar bulunuyor. Ön satış detaylarını açıklamalardaki linkten erişebilirsiniz. on sekiz Ocak'ta ön satış başlayacak ancak on beş Ocak'tan önce biz buraya talep ettiğimiz para miktarını göndermemiz gerekiyor. Göndermezseniz ön satıştan alım hakkınız yanacak. Buna çok dikkat edin. Sabit fiyattan satış gerçekleştirecek ve sıfır virgül sıfır doksan dört dolardan yani on sentin de altında bir fiyattan satılacak. Bunu birazdan sizlerle daha detaylı yine konuşacağız. Tamamen seyreltilmiş değerde yani toplam token arzını bir milyar üç yüz otuz yedi milyon olan token arzıyla satış fiyatını çarptığımızda yüz yirmi beş nokta altı yüz yetmiş sekiz milyon dolarlık bir toplam değerlemeye ulaşıyoruz. Bence böyle bir proje için oldukça küçük bir değerleme. Yani bu ön satışı kazananlar ciddi bir getiri elde edecekler diyebilirim. Şimdi hızlıca bir yol haritasına göz atalım. Projeyi ileride neler bekliyor, proje neleri hedefliyor. Öncelikle iki bin yirmi dördün ilk çeyreğinde yani şu an içerisinde bulunduğumuz çeyrekte Solana desteğini aktif etmek istiyorlar. iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde de yani biraz önce sizlerle görmüştük on beş Mayıs iki bin yirmi dört tarihinde proje T G E'sini yani proje tokenlarının ilk defa piyasaya sürülme tarihini gerçekleştirmek istiyordu. Bu da mainnet'le aynı zamanda olur aşağı yukarı. Buradan da mainnet tarihinin iki bin yirmi dördün ikinci çeyreğinde olduğunu görebiliyoruz. Aşağı yukarı bu tarihler arasında gerçekleşecektir eğer bir aksilik olmazsa. iki bin yirmi dördün üçüncü çeyreğinde Cosmos desteğini getirecekler. Cosmos'dan aklımıza ne geliyor? Atom geliyor, Injective geliyor, Celestia geliyor, Osmo geliyor. Bu tarz projeler geliyor. Artık burayı da desteklemeye başlayacaklar. iki bin yirmi dördün son çeyreğinde de artık permissionless dataset submission'ları getirecekler. Yani insanlar, kullanıcılar, burada veri toplayan kimseler buraya kendi datasetlerini, kendi veri setlerini ekleyebilecekler. iki bin yirmi beşin ilk çeyreğinde artık merkeziyetsiz S Q L database'lerini yani merkeziyetsiz S Q L veri tabanlarını yayını başlayacak. iki bin yirmi beşin ikinci çeyreğinde ise yani önümüzde yaklaşık bir buçuk yıllık bir zaman var bunun için artık kurumsal araçlar Kafka ve Snowflake gibi devreye girecek diyebiliriz. En aşağıda da destekledikleri ağları, kullanıcılarını ve partnerlerini görebiliyoruz. Kendilerini destekleyen yatırım şirketlerini görebiliyoruz. Burada zaten Solana ve Cosmos'un yakında geleceğini görebiliyorsunuz. Şu anda E V M ağlarını ve Polkadot ve Kusama gibi Substrate ağlarını desteklediklerini görebiliyoruz. Kullanıcıları ve partnerleri kısmında En dikkat çekenlerinden birisinin Manta Network olduğunu söyleyebilirim. Manta da bildiğiniz gibi son zamanlarda yaptığı airdrop'la Celestia'yı aktif etmesiyle vesaire oldukça ilgi çekti. Destekçilerine baktığımızda evet, dünyanın en büyük kapitalleri, dünyanın en büyük V C'lerini göremiyoruz ancak yine ortalama üstü şirketler olduğunu söyleyebiliriz. Aşağı tarafta da sosyal medya linkleri var. Hemen bunları da sizlerle inceleyelim. Subsquid'in Twitter'ına bakıyoruz. Şu anda seksen yedi nokta üç bin takipçisi var. Biraz daha fazla olabilirdi daha ama mainnet aşamasına geçmemiş bir projeden bahsediyoruz. O yüzden oldukça güzel diyebilirim. Aşağı indiğimizde Twitter'ın aktif bir şekilde yönetildiğini, toplulukla beraber etkinlikler yapıldığını, beğeni sayıları, yorum sayıları ve etkileşimleri de güzel. Yani proje şu anda kendine bir topluluk edinmeyi başarmış ve bunu da günden güne büyütmeye çalışıyor diyebiliriz. Aynı şekilde Discord hesaplarına baktığımızda da burada da chatte aktif bir konuşmanın döndüğünü, fazla sayıda katılımcı olduğunu yine söyleyebiliriz. Yani projenin sosyal medya hesapları aktif bir şekilde yönetiliyor, topluluğa önem veriliyor diyebilirim. Bunları da dedikten sonra aslında projenin ne iş yapmış olduğunu, neden önemli olduğunu öğrenmiş olduk. Artık gelişen teknolojiyle beraber, merkeziyetsiz dünya ile beraber merkeziyetsiz veri sağlayıcılarına ihtiyacımız var. Peki bu işi yapan diğer projeleri konuştuk. Subsquid'i bunlardan ayıran ne? Yani Subsquid neden önemli? Biz neden Subsquid ön satışının fazla kazandıracağını düşünüyoruz? Hemen sizlerle artık bunu konuşmaya başlayalım. Projenin web sitesine girdiğinizde launch et deyip bir bakabilirsiniz. Ancak eğer siz de bizim gibi normal bir yatırımcıysanız çok ihtiyaç duymayacaksınız. Çünkü aslında biraz daha teknik detaylar var. Yani bunu kolay kolay eğer bir geliştirici değilseniz deneyemezsiniz diyebilirim. Burada aslında kendilerini rakipleriyle karşılaştırmışlar diyebiliriz. Veri endeksleme kısmında çok hızlı olduklarından bahsediyorlar. Graph'e göre, yani G R T token'ın yaptığı işe göre yüz kata kadar daha hızlı olduklarını iddia ediyorlar. Mainnet'e geçtiklerinde bunu daha net bir şekilde görebileceğiz. Bu fırsatı yakalayacağız diyebilirim. Eğer iddia ettiklerini başarabilirlerse proje fiyatı ciddi anlamda yükselecektir. Yani şu anda olduğu durumdan çok daha yüksek seviyelere gelecektir. Merkeziyetsiz veri analizi kısmında da aslında C S V, BigQuery, Athena ve S Q L gibi veri tabanı uygulamalarını gerçekten geliştiricinin ihtiyacı olan veri tabanlarına olanak sağladıklarını görebiliyoruz. Burada da geçmiş verileri Celestia üzerinden kullandığını görebiliyoruz. Yine Celestia'yı kullanan bir uygulama olduğunu söylemiştik. Celestia'nın da bu kadar kullanıma yaygın olması aslında önemli bir durum. Celestia'ya da göz atmanız gerektiğini zaten sizlerle bir süredir konuşuyorduk. Without Subsquid dediğimizde zaten şu anda en büyük uygulamalar olan QuickNode gibi, Alchemy gibi R P C'lerin günler hatta haftalar sürdüğünü, buradaki indexer'lara veri aktarımının bu kadar uzun sürdüğünü görebiliyoruz. Subsquid ile beraber yüz elli bin bloğa kadar saniyede bunları aktarabildiğini görüyorsunuz. Bu tarafta Dune veya Flipside kullananların aslında buralara veri aktarırken dışarıdaki insanların bunları göremediklerini, erişemediklerini görebiliyoruz. Subsquid ile beraber aslında izinsiz ve açık bir şekilde bu verilere erişilebiliyor. Data Availability kısmında da yani geçmiş verilerin aslında Celestia'dan çekildiğini görmüştük. Burada Celestia'dan bunları çeken bir uygulamanın olmadığını söylemişler.
Burada ufak bir ekleme yapmak istiyorum. Subsquid'in en büyük iki rakibi olan Graph ve Kive'ı konuşacağız. Subsquid, E V M, Substrate, Solana ve Cosmos'a destek verirken Graph sadece E V M ağlara destek veriyor. KYVE ise E V M ve Cosmos ağlarına destek veriyor.
Ve diğer teknik detaylara baktığımızda şu anda video uzaması için sizlere tek tek bunları anlatmayacağım. Ama oldukça fazla durumda bu iki projeye karşın avantajlar olduğunu, yeni gelişen teknolojileri üzerine barındırdığını söyleyebiliriz. Bu da tabii ki Substrate'in yeni olmasından kaynaklı. Şu anda pazardaki mevcut eksikleri analiz edip piyasaya giriyor olmasından kaynaklı diyebiliriz. Yani eğer Subsquid amaçlarını başarırsa Graph ve Kyve'a göre hem teknolojik olarak hem de hız olarak daha büyük şekilde gelecek.
Şimdi de gelelim fiyat tahminimiz kısmına, videonun son kısmı olacak. Hep birlikte buna başlayalım. Öncelikle şunu biliyoruz ki fiyat sıfır virgül sıfır doksan dört dolar, yani yaklaşık on sentten satılacak ve bir milyar üç yüz otuz yedi milyon S Q D token toplam arzımız olacak. Bununla beraber de tamamen seyreltilmiş piyasa değerimiz yüz yirmi beş nokta altı yüz yetmiş sekiz milyon dolar olacak. Şimdi hemen gelelim S Q D'nin tokenomics'ine. Burada size Dune üzerinden göstereceğim. Burada da evet verilmiş CoinList sayfasında da, ama buradan analiz etmek biraz daha rahat olacak. Açılışta kaç token olacak? Öncelikle buna bakalım. Görmüş olduğunuz gibi aşağı yukarı seksen milyon adet token olacak. Subsquid duruma göre toplam tokenomics'in yüzde birini daha satışa konu edebilir. Bunu hesaba katmıyoruz. Ancak o olursa şöyle düşünebilirsiniz. Tahminlerimiz aşağı yukarı yüzde onluk bir sapmaya uğrayabilir. Bunu unutmayın dostlar. Şimdi hızlıca Subsquid'in en büyük rakibi olan G R T'ye bakalım. G R T'nin şu anki piyasa değeri bir milyar beş yüz otuz dört milyon dolar ve tam seyreltilmiş piyasa değeri ise, yani diğer tokenların henüz dolaşımda olmayan tokenları da dahil ettiğimizde bir milyar yedi yüz altmış sekiz milyon dolar. Subsquid'e geldiğimizde mainnet'e geçtiğinde tokenların artık piyasaya sürdüklerinde henüz kendini kanıtlamamış olduklarını ve Graph kadar fazla kullanıcı sayısının olmadıklarını da hesaba katmamız lazım. Yani o yüzden üç aşağı beş yukarı ben projenin toplam piyasa değerinin üç yüz milyon dolar civarında bir açılış yapacağını bekliyorum. Tabii ki günümüz piyasa koşullarında. Eğer boğa piyasası ciddi anlamda ilerlerse bildiğiniz gibi Nisan civarında bir Bitcoin ödül yarılanması da bekliyoruz. Ancak bunun hemen ardından çok ciddi fiyatlara ulaşmamış da olabiliriz. Bildiğiniz gibi boğa ödül yarılanmasından bir süre sonra başlıyor. Bu yüzden ben biraz daha muhafazakar davranıp üç yüz milyon dolarlık bir piyasa değeri diyebilirim. seksen milyon token var. üç yüz milyonluk piyasa değerini seksen milyona böldüğümüzde üç nokta yetmiş beş dolarlık tek token fiyatı görebiliyoruz. Yani listeleme anında sizin nereden baksanız on sente aldığınız tokenlar üç yetmiş beş olabilir. Bu da otuz yedi buçukluk bir yükselişe tekabül ediyor aşağı yukarı. Yani açılışta gerçekten güzel gerçekleşecek diyebilirim. Açılışın ardından altı aylık bir vestingimiz vardı hatırlayacak olduğunuz gibi. Bakın altı aya da baktığımızda altıncı ay buraya denk geliyor. Burada işler biraz değişiyor çünkü aşağı yukarı iki yüz yetmiş milyonluk bir token oluyor piyasada. Yani bu ne demek? Piyasa token'ı fiyatlarken bu enflasyon baskısını göz önünde bulundurup aslında daha temkinli davranabilir.
Piyasa fiyatı belki açılışlarda üç dolar civarlarına, iki buçuk dolarlara kadar geri çekilebilir. Ancak proje kendini kanıtlamaya başladığında bu enflasyon baskısının ciddi seviyelere ulaşmayacağını ben düşünüyorum. Piyasa token fiyatını aşağı yukarı dengeleyecektir ve yine üç dolar dört dolar civarında bir token göreceğiz. Hem projenin toplam değeri artacak, toplam arzı da bir yandan artacak. Ancak toplam değer daha hızlı artacağı için biz S Q D token üzerine, yani Subsquid üzerine güzel bir artış göreceğiz diyebiliriz. Burada da yaklaşık otuz kırk x'lik kazançlar kendini koruyabilir. Aynı zamanda tekrardan uyarı geçiyorum. Söylediklerimin hiçbiri yatırım tavsiyesi kesinlikle değil. Tamamen benim görüş ve düşüncelerim ve şu anki piyasa koşulları üzerinden, şu anki iddiaları üzerinden bu yorumları yapıyorum. Değişen piyasa koşulları ve değişen iddialar, değişen bir roadmap token fiyatını etkileyebilir. Bunu asla unutmayın. Ön satışa katılırken de bir risk olduğunu bilin dostlar diyelim ve videoyu burada tamamlayalım. Umarım sizler için yararlı bir anlatım olmuştur. Siz de böyle düşünüyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.